Gece yarısı acil videodan herkese merhaba. Bu videolar geliyor. Neden bu saatte geliyor onu da söyleyeyim. Haftayı neredeyse bitirdik. Tam böyle yatacağım. Bir baktım Facebook'un etkinliği var. Tabii ki Facebook'un etkinliği saat farkından dolayı. Ancak yankılarını bizde gece vakti ortaya çıkartıyor. Şimdi çok önemli bir değişiklik var. Sosyal medyada herkes Meta'dan bahsediyor. Facebook bitti, artık Meta var diyor. Gerçekten öyle mi? Şimdi aldığım notlar var. Bu notlarla beraber son değişimi detaylarıyla birlikte size anlatacağım. Öncelikle bu etkinliğin adını söyleyeyim. Facebook Connect 2021. Şimdi Google tarafı, Apple tarafı daha önceden böyle etkinlikler yapıyordu. Aslında bu etkinlikleri önce donanım şirketleri başlatmıştı. İşte Intel tarafında, AMD tarafında vesaire vardı. Şimdi etkinlikler daha çok bu şirketler tarafından öne çıkartıldı. Google ne yapıyor? I.O. etkinliği yapıyor. Yeni ürünlerini duyuruyor. Apple ne yapıyor? Worldwide Developer Conference yapıyor. Sonrasında işte keynote'ları var vesaire. Şimdi Facebook tarafında da Connect 2021 etkinliği var. Bu etkinliğin daveti bana geldi Facebook tarafından. Bir yayıncı olarak dediler ki çok önemli içeriklerimiz olacak. Aşağıdaki formu doldurun, katılın. Mark, yani Facebook'un kurucusu çok önemli bir açılış konuşması yapacak. İşte daha çok artırılmış gerçeklikle ilgili bazı beklentilerimiz vardı. Ama çatı şirketin adının değişeceğini gerçekten beklemiyorduk. Hepimize sürpriz oldu. Şimdi öncelikle şunun cevabını vereyim. Facebook'un adı artık Meta mı? Cevap hayır. Yani Facebook kullanılmaya devam edecek. Facebook.com'a girdiğinizde ne yapacaksınız? Sosyal ağ olan, yani bir zamanlar ilkokul arkadaşımızı bulduğumuz için vay arkadaş ne güzel bir ortammış bu dediğimiz ama son zamanlarda özellikle genç arkadaşların girmediği, bizim gibi orta yaşlarında ne skandallarla anılan bir şirket dediği Facebook artık yeni bir çatı şirketine sahip ve bu çatı şirketin adı Meta. Öncelikle onu söylemiş olalım. Şimdi tepede bir holding düşünün. Holdingin altında farklı farklı markalar var. Mesela örnek vermek gerekirse işte bir Koç Holding düşünün. Altında Ford da var, Arçelik de var. Bunun gibi bir yapı artık. En tepedeki yapının adı Meta. Meta'nın altında ne var? Facebook var, WhatsApp var, Instagram var, Messenger var, Oculus var ve üzerinde çalıştıkları yeni projeler de var. O nedenle bu çatı şirketin Meta olması çok mantıklı.
Peki böyle dev şirketlerde bu yeni bir olay mı? Cevap hayır. Neden? Çünkü daha önce Google bu alanda böyle bir operasyon yapmıştı. Alphabet diye bir yapı kurmuştu. Google Alphabet'in altındaki şirketlerden bir tanesi olmuştu. Ama Facebook bunu yapmak zorundaydı. Neden zorundaydı? Bu tamamen benim kişisel görüşüm. Siz de lütfen aşağıda yorum yazmayı unutmayın. Bu arada gece yarısı acil videoları beğenirseniz çok mutlu olurum. Gerçekten inanılmaz yorgunum. Bir an önce uyumak istiyorum ama bu konuyu da sizlerle paylaşmadan duramıyorum sevgili dostlar. Emeğimize karşılık beğeni butonlarını eksik etmeyin. Şimdi bana soracak olursanız Facebook adı kirlendi. Neden kirlendi? Bir stratejik olarak zaten kötü durumda. Niye kötü durumda? Gençler Facebook'u istemiyor. Yani o deneyim gençlerin hoşuna gitmiyor. Bu bir gerçek. Daha çok orta yaşlı ya da yaşlı insanların kullandığı bir sosyal ağa dönüştü. Ama geçtiğimiz günlerde bir operatörün data center'ına girdim. Bu data center'da en çok hangi sosyal ağın bant genişliğini kullandığını gördüm. Tabii ki gizli olduğu için bu operatörün adını söylemiyorum. Ama en çok yükü YouTube'la aynı anda aynı oranda Facebook'un çektiğini söylemiş olayım. Yani bunda Instagram, WhatsApp dahil değil. Facebook'un kendisi halen ülkemizde inanılmaz kullanım olan bir sosyal ağ. Ama gençler kullanmıyor. İşin bu tarafını bir kenara bırakacak olursak Facebook tarafının bir de skandalları var. Skandallar konusunda işte WhatsApp'taki verileri nasıl aldın ya da işte Cambridge Analytica gibi skandallar nedeniyle bana soracak olsanız çatı şirketin adı yani Facebook'un adı kirlendi. Şimdi hal böyle olunca özellikle genç arkadaşların çok kullandığı Instagram'dan, WhatsApp'tan bahsederken şöyle bahsediliyor haberlerde. Facebook'un satın almış olduğu WhatsApp ya da Facebook'un satın almış olduğu Instagram isimli şirket diyoruz. Şimdi bu saatten sonra artık böyle bir şey söylemeyeceğiz. Ne diyeceğiz? Yani diyelim ki Instagram yeni bir özellik duyurdu. Meta'nın bir alt şirketi olan Instagram diyeceğiz ya da Meta'nın bir alt şirketi olan WhatsApp diye anlatacağız arkadaşlar. O nedenle ben bu stratejiyi gayet mantıklı buluyorum, akıllı buluyorum. Biraz kirli çamaşırları böyle ortadan kaldırmak gibi oldu. Ama Facebook adı yaşamaya devam ediyor. Bu arada facebook.com'a girdim. İşte orada aşağılara doğru gittiğinizde diğer diye bir link var. Oraya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra hakkında diye bir kısım var. Artık burada Meta logosunu görüyorsunuz. Olay sadece hakkında kısmındaki Meta logosu değil, daha basın toplantısı yani Facebook Connect 2021 başlamadan önce Facebook'un tabelaları kaldırıldı, yerine ne geleceği merak konusuydu. Meta logoları artık Facebook binalarının önünde duruyor ve ziyaretçileri Meta logosu karşı. Hakikaten bu benim için gerçekten çok büyük bir değişiklik. Yani bir Facebook binasının önüne gittiğimde yani bu değişim böyle duygusal anlamda beni biraz etkilemiş olacak gibi görünüyor. Peki Meta ile ne yapacaklar? Aslında yeni bir kavramdan bahsediyoruz. Metaverse diye okuduğumuz Yepyeni bir evren var. Yani bu evren sanal bir evren ama Facebook tarafı inatla, ısrarla artırılmış gerçeklik ve sanal gerçeklik konusunda, yani AR ve VR konusunda inanılmaz mücadele ediyor. Hatta bununla ilgili Oculus'u satın aldılar. Donanım tarafı da var, yazılım tarafı da var. Bu konuda çok inatçılar. Metaverse dediğimiz bu yeni evrende, sanal evrende yeni ürünler, yeni platformlar geliştirmek için kolları çoktan sıvamış durumdalar. Geçtiğimiz yıllarda yapmış oldukları etkinliklerde de aslında bununla alakalı duyurular yapmışlardı. Ama her ne hikmetse bu sanal gerçeklik ya da artırılmış gerçeklik dediğimiz hadise günlük hayatımıza girmedi. Yani bu yine benim kişisel görüşüm. Bana karşı çıkabilirsiniz. Lütfen aşağıda görüşlerinizi yazın. Neden girmediğini de söyleyeyim. Yani benim etrafımda sanal gerçeklik gözlüklerini kullanan kaç kişi var deseniz ben 5 kişi sayamam. Yani epey geniş bir çevrem var. Çoğu da teknolojiyle ilgileniyor ama bir 5 kişi sayamam. Bilmiyorum, belki sizin etrafınızda bunu yapanlar vardır. Şimdi neden olmadığı konusunda da şöyle bir bilgi vereyim. Şimdi geçtiğimiz günlerde işte bir 5G testi yapıyoruz. Bu 5G testine en iyi örneklerden bir tanesi iki kişi karşılıklı bir oyun oynuyor ama oyunda milisaniyeler bile önemli. 5G dediğimiz kavram da zaten bu gecikmeleri en aza indirgediği için bu şekilde anlatalım dedik. Kafamıza bir sanal gerçeklik gözlüğü taktık. Şimdi ben o gözlüğü takarken valla saçlar gitti. Gözümün üstüne bir şey oturdu. Yani bunu taksa mıydım, takmasa mıydım bilmiyorum. Yani nasıl böyle bir kıyafet değiştirirsiniz de dar bir kıyafeti çıkartmak işkence haline alır ya. Şu anda bana soracak olursanız sanal gerçeklik gözlükleri tam anlamıyla bir işkence. Ama bu böyle mi devam edecek? Hayır. Nereden biliyorum? Şimdi o şirketin adını verebilirim. Qualcomm beni Kaliforniya'nın bir şehri olan San Diego'da Ar-Ge laboratuvarlarına soktu. Dedi ki işte burada görüntü almanız yasak ama görebilirsiniz. Buradaki mühendislerimizle konuşabilirsiniz. Orada ağırlıklı olarak Hintli bilim adamlarının oluşturduğu bir grup vardı. Bu bilim insanları yeni nesil sanal gerçeklik cihazlarını bize gösterdiler. İşte öyle kafana şunu tak, işte koluna bunu geçir, onu bir yere fişe bağla, kablolardan kopma vesaire. Bunlar artık yok oluyor. Gerçekten çok daha hafif, kolay giyilebilen ve çözünürlüğü çok iyi, sesi çok iyi. Yani sizi hikayenin tam ortasına koyan, gecikmesi çok az olan, çözünürlüğü çok yüksek olan bir ortama sokuyor. Şimdi bu cihazlar daha da ucuzlayacak, daha da hafifleyecek. Yani ben burada bir erkek olarak böyle şikayet ediyorum. Sakın beni yanlış anlamayın. Cinsiyetçi değilim. Ama kadınların bu sanal gerçeklik gözlüklerini çok kullanacağını düşünmüyorum. Çünkü gözünüze öyle bir oturtuyorsunuz ki şey gibi düşünün mesela, bir süngeri alıp gözünüzün etrafını boyuyormuşsunuz gibi. Yani ben makyaj yapan bir kadının bu gözlükleri kullanacağını pek düşünmüyorum. Eğer bana karşı çıkıyorsanız yine aşağıda yazabilirsiniz. Bunlar benim kişisel görüşlerim. Şimdi durum böyle olunca Facebook inatla buna devam ediyor. Bence Orta vadede, yani kısa vadede olacağını düşünüyorum ama orta vadede kazananı yine Facebook olacağını düşünüyorum. Şimdi bu Metaverse dediğimiz yeni evrenin sahiplenilebilmesi için Facebook gibi kirlenmiş, aynı zamanda adı skandallarla anılan bir çatı şirket yerine Meta adı verilen ve bu Metaverse'de yine sahiplenen bir çatı şirket bence çok doğru bir karar olmuş diyebilirim. Tabii videonun sonuna doğru gelirken şunu da söylemeden edemeyeceğim. Kendi görüşlerimi paylaştım ama asıl neyi merak ediyorum biliyor musunuz? Ertesi gün hissedarların bu değişime ne cevap vereceği. Çünkü bu cevap hakikaten çok önemli. Facebook hissesine sahip olan yatırımcılar acaba ne yapacaklar? Hisseler ne olacak? Değerlenecek mi? Değer mi kaybedecek? Bu da alınan kararların ne derece ses getirdiğini bizlere göstermiş olacak sevgili dostlar. Geldik videonun sonuna. Bir gece yarısı acil videoyla sizleri bilgilendirmek istedim. Çünkü sosyal medyada gördüm. İşte Facebook gitti, Meta geldi. Bu Meta neydi, ne olacak vesaire derken şirkette bu değişimi duyurmuş oldu. Bazı sayfalarda da hala Facebook diye yazıyor. Hatta hakkında kısmında bir kısmında Meta olarak biz böyleyiz diyor. Altta da Facebook olarak biz böyleyiz vesaire gibi diyor. Marka da artık bunu oturtacaktır diye düşünüyorum. Çalışanların yeni kimlik kartında Meta yazacaktır. İşte binaların önündeki tabelalar değişti ve yeni şirketler de satın alacaklar. Yani Facebook'un satın aldığı değil, Meta'nın satın aldığı işte X şirketi, Y şirketi diye yakında göreceğiz. Dostlar benim anlatacaklarım bu kadar. Zamanınızı çaldım gece yarısı, kusura bakmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda biraz bu konuyu tartışalım. Yorumlarınızı merak ediyorum. Vaktiniz olursa iki tane daha kutu içerisinde video var. Onları da izleyebilirsiniz. Bir de son bir ricam, eğer kanalıma abone değilseniz bir bakın aşağıda. Abone olarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın. Doğru mu yazdık lan? Bir de yanlış yazıyormuşuz.